Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Oyun bombacıları. Lütfen bir video izledikten sonra like atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Şimdiden iyi eğlenceler dilerim. Bugün sizlere dispenser yapımını öğreteceğiz. Arkadaşlar gerekli olan malzemeleri tek tek sayacak şimdi arkadaşımız.
T N T.
Hemen alalım.
Red.
Redstone, su kovası,
Evet. Ee, lever.
lever hemen alalım. Evet şurada.
Ee, basınç
Basınç pla plakası ama tahta olandan, evet.
tahta.
Redstone repeater.
Son.
Ee, başka.
Ee, tahta çit.
Evet, tahta çit lazım arkadaşlar. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz, fark etmez.
Dispenser.
Evet, dispenser hemen bulalım.
Launch.
Evet, dispenser da aldık. Bir şey kalmadı sanıyorum.
Evet, kalmadı.
Evet, kalmadı. Şimdi ya başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, dispenser yapmaya başlıyoruz. Köye doğru yapalım. Şöyle.
Köyümü yok edeceğiz.
İlk ön Evet tabii. İlk önce üç blok kırıyoruz.
En sevdiğim.
Bir blok arkasına da dispenser yerleştiriyoruz. üç tane. Ee, bu bir blok yanında e, unuttuğumuz bir şey var. E, lütfen affedin. E, kırık taş. Şuraya şuraya koymalıyız.
Ha evet, aynen.
Daha sonra çukurları içine
Çitlerle, çitlerle dolduracağız arkadaşlar ve üstlerine de tahta basınç plakalarını yerleştiriyoruz.
ve bu küçük araya da su koyuyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Dispenser bir kat daha koymamız lazım. Aa, eğilmedim. Şöyle üç tane yan yana koyalım. Bir tane fazladan koydum onu koyabilmek için diğerlerini.
Evet, onu
Ve alttaki dispenserları birbirine bağlayalım.
redstone yardımıyla tabii ki.
Tabii ki. Evet arkadaşlar, e, burada bir blok şeyimiz var. Suyumuz var. Hemen halledelim.
Doldurduk orayı da arkadaşlar.
Evet. Bir blokta iki kişi yapalım. Çünkü ne olur ne olmaz. Önemli olabiliyor çünkü.
Tamam, sorun değil.
Ve burada iki tane redstone repeater koymamız lazım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama bunlar birbirlerine zıt gelmeli.
Yani karşı karşıya yaparsanız
Ya da fazla şey yaptık. Burada koyalım. Evet arkadaşlar. E, bunları redstone'la birleştirelim.
dört taraflı mı? Evet.
Evet. Bir kenardan uzatıp ucuna taş koyuyoruz.
Ve lever yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Bütün dispenserların içine T N T koyalım.
İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. altmış dört tane su hepsine koyarsanız bayağı bir yıkım oluyor. Biz şimdi
Eğitim eğitim olduğu için her birine
bir deneme için yedi sekiz tane yeter her biri için.
on koyalım. on koyuyoruz.
Tamam, fark etmez.
on.
Diğerlerine geçelim. üç tane daha var.
A.
Sorun değil. Diğerine geç.
Diğerine geçelim.
Süper bir patlama olacak arkadaşlar. Şimdi bir köyü alt edeceğiz.
on. bir, iki. A. Kusuruma bakmayın. Ve on. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi en zor bir kısma geldik. Buradaki lever'ı iki kere hıp hızlı yapmamız lazım.
Hızlıca açıp kapatmanız gerekiyor.
Aa, olmadı.
Sorun değil. Kırın. Olmadığında sürekli kırın ve yerine yeni bir redstone koyun. O bağlantıyı kesin.
Ve oldu mu? Olmadı. Ee, olma Evet, olması için yanıp sönmeleri gerekiyor.
Yanıp sönmeleri gerekiyor değil mi?
Pek bir işe yaramıyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Ee, kusurumuza bakmayın. Bu dediğim gibi çok zor. Gerçekten çok zor ya. Deneyim bir şey kaç kere.
Şimdi hıp hızlı yapalım.
Ve işe yaramıyor ya.
İşe yaramadı. Son bir defa deneyelim şunu. Olması gerekiyor ya.
Ya kapatmam lazım.
Evet, pardon.
Tık hemen.
Hı, çok hızlı yapalım.
Ee, hisset gidiyor.
Hissetmedi ya.
Ee, takmadım yerine bir tane.
Hı.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Dediğim gibi biraz bayağı zor.
Siz de biraz zorlanacaksınızdır arkadaşlar.
Hemen. Al.
Olması gerekiyor ya.
Kapat. Kapat.
Tamam, şu anda ol- olacak gibi.
Al.
Olmadı. Gerçekten çok zor arkadaşlar ama yapacağız.
E.
Yapmadan bırakmak yok.
Evet. Ve al.
İki defa kapattım.
Al.
Kapatalım. Şöyle. Hadi. Evet, oldu arkadaşlar.
Evet, oldu arkadaşlar. Yanıp sönmesi gerekiyor şu şekilde. Şimdi hemen patlamaya geçelim.
Ee, yine
Gerçekten zordu.
ee, arkadaşlar burası da bayağı bir zor olacak. Hemen bağladıktan bu yanıp sönenleri alttakilere bak, ba bağladıktan sonra direkt üsttekileri yapmamız lazım. Ki bu da biraz zor. Ee, akşam oldu.
Sorun değil.
Biraz zor göreceğiz. İlk önce bir yatalım diyorsunuz. Hemen. Evet.
Evet, geri geldik arkadaşlar. Uyuduk iyice.
Sabah oldu. İyi geldi. Ve bir, iki, üç.
Evet. Ve görüyorsunuz ateşlemeye başladı.
Ve bir dakika. Ateş etti. İnanılmaz bir şey. Bir dakika. Biraz sorun kastı.
Yok, içindekilerin hepsini attı. Evet, görüyorsunuz biz az koyduğumuz için şu anda çok bir etkisi olmadı ama oraya kadar devam ediyor.
Peki şey.
Bakın evlerin yar- yarısı parçalandı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kuyuları paramparça oldu. Şu ev direkt yok olmuş.
İnanılmaz bir şey.
Ve bu, bu sadece on tane koyduğunuz, altmış dört tane beş altı tane deste koyduğunuzda bayağı bir yıkıma yol açıyor.
Hı.
Şimdilik bizden bu kadar. Lütfen beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Al yanıp sönüyor bunları.
Sen, sen de bunu.
İyi günler dileriz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.